Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları Fenomen A serisi test 5'te dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. 36 ile 60 sayıların en büyük ortak böleni yani EBOB'u kaçtır diye soruyor. Gençler biliyorsunuz ortak bölenlerin en büyüğü anlamına geliyordu EBOB. O halde biz 36 ile 60'ın EBOB'unu bölen listesi yöntemiyle bulmak istiyorum. Şöyle ne yapıyoruz? Asal çarpan algoritmasından faydalanacağım. Evet, ortak olanları gençler yuvarlak içine alacağız. Evet, 36 ve 60'ı en küçük asal sayıdan 2'den başlayarak bölüyorum. 36'yı 2'ye bölersem 18, 60'ı 2'ye böldüm 30, her ikisini böldü işaretledim. Tekrar 2'ye böldüm 9, 30'u 2'ye bölersem 15, her ikisini böldü işaretledim. 9 ve 15 2'ye bölünmez, 3'e bölelim. 9'u 3'e bölersek 3, 15'i 3'e böldüm 5, her ikisini böldü işaretledim. 3'e böldüm gençler 1, 5 bölünmedi. 5'e böldüm 1'dir. Bakın burada ortak olan gençler yuvarlak içine aldığımız sayıları çarpmamız gerekiyor. O halde EBOB 36 60 2 çarpı 2 çarpı 3'ten EBOB değeri gençler 12'ye eşittir diyorum ve B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Şekildeki X, Y ve Z harflerinin her biri bağlı olduğu iki dairenin içindeki sayının en büyük ortak böleni yani EBOB'una eşittir. Buna göre X çarpı Y bölü Z işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Gençler öncelikle X'i bulabilmek için 36 ile 48'in EBOB'unu bulacağız. 36 ve 48'i bölen listesinden faydalanalım ve EBOB'unu bulalım. 2'den başlayarak bölüyorum. 18, 24, her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 9, 24'ü 2'ye bölersem 12'ye, her ikisini böldü işaretledim. 2'ye bölersem 9 bölünmez. 12'yi 2'ye böldüm 6, tekrar 2'ye böldüm 9 bölünmez 3, 3'e böldüm 1, 3, her ikisini böldü işaretledim. 3'e böldüm 1'dir. O halde x'in değeri gençler EBOB değeriydi. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten x'in değeri 12 olur diyoruz. Evet, y'ye geldiğim zaman 36 ile 54'ün EBOB'unu bulacağım. 36 ile 54'ün şöyle çizgimizi güzel çizelim.
2'den başlayarak bölersem 36'yı 2'ye böldüm 18, 54'ü 2'ye böldüm 27. Her ikisini böldü işaretledim. Tekrar 2'ye bölüyorum 9, 27 bölünmez. 3'e bölelim 3, 9. Her ikisini böldü. 3'e böldüm 1, 3. Her ikisini böldü. 3'e böldüm 1'dir. Yani burada gençler y'nin değeri evet 2 çarpı 3 çarpı 3'ten EBOB değeri gençler 18'dir. Y de 18 eşittir. Son olarak Z'yi de şurada gösterelim. Z'de de 48'de 54'ün EBOB'unu bulacağım. Evet, 2'den başlayarak bölersem 48'i 2'ye böldüm 24. 54'ü 2'ye böldüm 27. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 12, 27 bölünmedi. 2'ye böldüm 6, 27 bölünmedi. 2'ye böldüm 3, 27'yi aynen yazdım. 3'e böldüm 1, 9. Her ikisini böldü işaretledim. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1'dir. Yani gençler buradan da z'nin değeri 2 çarpı 3'ten 6'ya eşittir. Bizden istediği gençler işlemi lütfen dikkat edelim. İşlem önceliğine dikkat edeceğiz. X çarpı Y bölü Z şeklinde yazıyoruz. X'in değeri 12 idi. 12 çarpı Y'nin değeri 18 bölü 6. 12 ile 18 çarparsam gençler 216 bölü 6'dan 216'yı 6'ya bölersem 36 olur. İşlemimizin sonucu Denizli seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen kutunun içinde üzerine doğal sayıların yazılı olduğu 5 tane bilye vardır. Kutunun içinden üzerinde yazan sayıların EBOB'u 18 olan 2 tane bilye alınmıştır. Buna göre kutuda geriye kalan bilyelerin üzerinde yazan doğal sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler EBOB'u 18 olması şu anlama gelir aslında. Yani diğer sayılarda 18'in mutlaka katı olmalı. Evet, 18'in katı olmalı diyoruz diğer sayılara. Verilen sayılara baktığımız zaman bakın 18 18'in birinci katı, 54 gençler 18'in üçüncü katı. Evet, diğer sayılar 18'in katı değil. Bunları aldığıma göre diğer sayılar 45, 27 ve 96'yı toplayacağım.
5, 7 daha 12, 6 daha 18, elde var 1, 9, 1 elde 10, 14, 16. Toplamları 168 olur diyorum ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyorum. Ve dördüncü sorumuza geçelim. Yanda verilen A ve B sayıları asal çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre EBOB AB kaçtır diye soruyor. Gençler eğer asal çarpanlarına ayrıldı ve harflerle ifade ediliyorsa, yani ben buraya baktığım zaman A ve B 2'ye bölündüğü zaman gençler bakın değişti mi diye kontrol edeceğim. A bölündüğü zaman K oldu. B bölündüğü zaman L oldu. Yani harfler değiştiyse yani bu iki sayısı her ikisini ortak olarak bölmüştür diyorum ve yuvarlak için arıyorum. K gençler 2'ye bölündüğü zaman bakın değişmedi. Yani 2'ye bölünmedi. L değişti. K 3'e bölündüğü zaman C oldu. M de N oldu. Bakın dikkat edin. Harfler değiştiği için 3 her iki sayıda yani hem K'yi hem de M'yi ortak olarak böldü diyorum. C D'ye döndü 5'e bölündüğü zaman N de P'ye döndü. Yani 5 de her iki sayıyı böldü diyorum. Gençler bakın P aynen geçti. D 5'e bölünce 1 oldu. 5 her ikisini bölmedi. Zaten 7 1'e bölemeyeceği için ortak değildir. Yani burada EBOB değerimiz 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 30'a eşittir diyoruz ve D seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, devam edelim. 5. sorumuza geçelim. Yukarıda üslü biçimde ifade edilen A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır diye soruyor. Gençler EBOB AB eğer asal çarpanların şeklinde, çarpım şeklinde yazıldıysa gençler sayılar, burada şöyle yapıyorum. EBOB biliyorsunuz ortak olan demekti. O halde ortak olanlardan tabanları asal çarpanları ortak olanlardan kuvveti küçük olanları alıp çarpıyoruz. Bakın ikiler ortak gençler, kuvveti küçük olan 2 üzeri 3'ü aldım. Aynen yazıyorum. Çarpım. Üçler ortak, kuvveti küçük olan 3 üzeri 2'dir. O halde 3'ün karesini aldım çarpı. Bakın ortaklardan gençler 5 var. Kuvvetleri eşit olduğu için bir tanesini alıyorum. 7 gençler A'da var ama B'de yok. Onun için 7'yi ne yapıyoruz? Almıyoruz. O halde bu sayıların çarpımı EBOB verecek diyorum. 8 çarpı 9 çarpı 5'ten 8 kere 5 40 yapar. 40 ile 9'u çarparsan da 360 olur. Sorumuzun yanıtı C seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, 6. soruya geldiğim zaman yukarıda A ve B ilaçlarının kullanım süreleri verilmiştir. Bu iki ilacın kullanım sürelerinin EBOB'u 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2'dir. Yani işte o halde AB'nin EBOB'u Evet, 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2'dir dedik. Evet, buna göre x çarpı y işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler kullanım sürelerine dikkat ettiğim zaman A'nın kullanım süresinde 2 üzeri x var. B'nin kullanım süresinde gençler tabanı 2 olarak 2 üzeri 5 var. EBOB'da biliyorsunuz ortak olanlardan kuvveti küçük olanları almam gerekiyordu. 2 üzeri 5 ile 2 üzeri x de gençler bakın aldığımız sayı 2 üzeri 4 olduğu için bu 2 üzeri x'in aslında 2 üzeri 4'e eşit olduğunu söylüyorum. Buradan da tabanlar eşit olduğu için kuvvetler eşittir. Yani x'in değeri 4'tür. Bir de 3'ün karesini almışız. Bakın 3 üzeri 3 var, 3 üzeri y var. Kuvveti küçük olan gençler bakın burada 3 üzeri y'nin, şimdi 3 üzeri y 3 üzeri 3'ten mutlaka küçük olması gerekiyor ki ben EBOB'da 3 üzeri 2'yi almışım. Yani burada 3 üzeri y'nin değeri 3 üzeri 2'ye eşittir diyoruz. Buradan da y eşittir 2 deriz. Bizden ikisinin çarpımını istedim. 4 çarpı 2'den 8'e eşittir. Ve sorumuzun yanıtı da B seçeneği doğru yanıt olur diyorum. Evet, geldik 7. sorumuza. Aşağıda verilen bölme işlemlerinde K, L ve M birer doğal sayıdır. Buna göre K'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi gençler K'ye bakın dikkat ederseniz burada bölme durumunda, daha doğrusu bölen durumunda. Yani o halde hem 420'yi hem 168'i böldüğü zaman doğal sayı veren gençler en büyük değer dediği için 420 ile 168'in en büyük ortak bölenini yani EBOB'unu bulmamız gerekir diyoruz. O halde 420 ile 168'i bölen en büyük sayıya ihtiyacım var diyorum. Ve EBOB değerini bulmak için 2'den başlayarak bölüyorum. 2'ye böldüm 210, 168'i 2'ye bölersem 84. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 105, 84'ü 2'ye bölersem 42. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 105 bölünmedi. 42'yi 2'ye bölersem 21. 3'e bölelim gençler. 35, 7. Her ikisini böldü işaretledim. 5'e bölersem 7, 7 bölünmedi. 7'ye böldüm 1. Bakın her ikisini böldü işaretledim. O halde K'nin alabileceği değer gençler en büyük değer 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 7'dir. Buradan 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 7 de 84 olur K'nin değeri. Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. 8. sorumuza geçelim.
Aşağıdaki tahtada iki farklı bölme işlemi verilmiştir. Buna göre verilen bu bölme işlemlerinde bölen sayının yani A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır diye soruyor. Gençler dikkat edersek 73'ü A'ya böldüm 1 kaldı. 121 A'ya böldüm 1 kaldı. O halde şöyle düşünüyorum gençler. 73 ve 121 gençler. Bakın kalan 1 olduğu için 1 eksik olsaydı bu sayı A'ya tam bölünürdü gençler. Kalansız bölünürdü. O halde ben 73'ten 1 çıkarıyorum. Aslında sayımız eğer 72 olsaydı A'ya bölünecekti. 121'den 1'i çıkartırsam sayımız 120 olsaydı yine A sayısına tam bölünecekti diyorum. En büyük değer dediği için 72 ile 120'nin EBOB değerini bulmam gerekir diyorum. Böyle bölen listesinden faydalanıp EBOB değerini hesap edelim. 2'den başlayarak bölüyorum. 2'ye böldüm 36. 122'ye böldüm 60. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 18, 30. Her ikisini böldü işaretledim. 2'ye böldüm 9, 15. Her ikisini böldü işaretledim. 3'e böldüm 3, 5. Her ikisini böldüm. 3'e böldüm 1, 5 bölünmedi. 5'e böldüm 1'dir. O halde bunların çarpımı EBOB'u verecek. 72 ile 120'nin EBOB'u 1, 2, 3 tane 2'nin çarpımı 2 üzeri 3 çarpı 3'ten 24 olur. A'nın en büyük değeri ve C şıkkı doğru yanıt olur diyoruz. Evet gençler, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda veren EBOB makinesine üzerine birer doğal sayı yazan iki top aynı anda atıldığında ekranda bu iki sayının EBOB'u yazmaktadır. Makine iki top atıldığında ekranda 8 sayısı yazdığına göre EBOB makinesine atılan iki topun üzerinde yazan sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Sevgili gençler şöyle düşüneceğim. Birinci sayımıza A, ikinci sayımıza B dersem A ile B'nin EBOB'u 8'miş gençler. Aslında bu şu demektir arkadaşlar. Hem A hem B 8'in bir katı olmak zorunda. Yani ben A'ya gençler 8K, 8'in bir katı, B'ye de 8'in gençler örnek diyelim A katı diyebilirim. O halde ben bunların toplamını istediği için şöyle diyorum arkadaşlar. Bu iki sayıyı 8K artı 8A diye yazarsam. Bakın bunları arkadaşlar ne yaparım? 8 parantezinde alırsam 8 çarpı K artı A'nın değeri ne olması gerekir? 8'in katı olması gerekir. Evet, bu değer 8'in katı olmalı.
Şimdi seçenekleri incelediğimiz zaman 16 gençler 8'in katıdır. 48 8'in 6 katı. 56 gençler 8'in 7 katı. Ama 108 8'in katı değildir diyorum. Ve Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyorum. Evet, 10. sorumuza geçelim. Aşağıda verilen iki kartın arka yüzünde birer doğal sayı yazılmıştır. Bu sayıların çarpımları 24, EBOB'u 1'e eşittir. Buna göre bu kartlarda yazan iki sayının toplamının en büyük ve en küçük değerleri toplamı kaçtır diye soruyor. Gençler burada anahtar kelimemiz, anahtar sözcüğümüz burada. EBOB'u 1'dir arkadaşlar. EBOB'u 1 olan sayılar neydi hatırlayalım. Evet, aralarında asal sayılardı. Evet, aralarında asal sayıların EBOB'ları 1'dir arkadaşlar. O halde çarpımları 24 olan sayıları düşünelim. Yani ben 24'ü önce çarpanlarına ayıracağım. Daha sonra aralarında asal olanları dikkate almam gerekir diyorum. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 24'ün çarpanlarıdır. Bakın 2 ile 12'yi, 4 ile 6'yı eliyorum çünkü bunlar aralarında asal değildir. O halde bizim sayılarımız 1, 24 ve 3, 8 olabilir. O halde en büyük gençler 1 artı 24'ten 25 olur. En küçük de 3 artı 8'den 11 olur. Bu ikisinin toplamını istediği için toplamları 36'ya eşittir ve A seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Evet, geldik 11. sorumuza. Aşağıda verilen farklı uzunlukta iki bitkinin boy uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Bu iki bitkinin boy uzunluklarının EBOB'u 20'dir. Gençler demek ki 20'nin ne olması gerekir? Katı olması gerekir boy uzunlukları diyoruz. Buna göre bu iki bitkinin boy uzunlukları toplamı en az kaç santimetredir diye soruyor. Gençler mantık olarak şöyle düşünelim. Şimdi farklı uzunlukta demesi mutlaka önemli. Buraya dikkat edelim. Farklı uzunlukta dediği için ben mesela A bitkisine 20'nin birinci katı olan direkt 20 diyebilirim. B bitkisine de 20'nin ikinci katı olan 40 diyerek sorumuzu direkt çözebiliriz. Yani aslında burada sorumuzun yanıtı 20 artı 40'tan 60'tır derim gençler ve B seçeneğini doğru yanıt olarak işaretlerim. Yine bunu gençler şöyle düşünelim. EBOB AB'nin değeri 20'ye eşitse gençler, yani A 20'nin bir katı olacak. Az önce söylediğim gibi 20K olsun. B de gençler 20'nin başka bir katı olacak diyorum. Ve bu ikisinin toplamı arkadaşlar 20K artı 20A'dan 20 parantezini alırsam 20 çarpı K artı A olacak diyoruz. Yani bu K ile A'nın toplamı 20'nin bir katı olacak diyoruz. Burada gençler farklı uzunlukta demeseydim, yani ben 20'nin her ikisi de birinci katıdır diyebilirdim. Farklı uzunlukta dediği için K'ya 1, A'ya en küçük değer olarak 2 verirsem 20 çarpı 1 artı 2, 20 çarpı 3'ten 60 olur sorumuzun yanıtı der. Evet, B seçeneğini doğru yanıt olarak gösterebiliriz. Evet, 12. ve son sorumuza geçelim. Aşağıda üst yüzey alanları 48 cm kare ve 72 cm kare olan iki dikdörtgen şeklinde karton verilmiştir. Bu iki dikdörtgen kartonun kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı ve kısa kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve kısa kenar uzunlukları eşit olacak gençler, orası önemli. Buna göre kartonların kısa kenar uzunlukları en fazla kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi gençler küçük olan dikdörtgenin kısa kenarına A, uzun kenarına B. Bakın kısa kenarlar eşit olduğu için büyük dikdörtgenin kısa kenarına A, diğerine C dersem, yani A çarpı B 48'dir. Aynı zamanda A kısa kenar, yani A B'den küçük olacak. Buna da dikkat etmem gerekiyor. A çarpı C'nin 72'ye eşit olduğunu söylüyorum. Yine burada da A C'den küçük olacak. Buna da dikkat etmemiz gerekir diyoruz. Peki gençler. Şöyle düşünelim arkadaşlar. 48 ile 72'nin bakın ortak olduğu için, yani A'nın alabileceği değer gençler. Öncelikle istersek hemen en büyük değeri bulalım. Yani 48 ile 72'nin EBOB değerini bulalım. 2'den başlayarak bölersem 24, 36 her ikisini böldüm. Tekrar 2'ye böldüm 12, 18 her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 6, 9 her ikisini böldüm. 2'ye böldüm 3, 9 bölünmez. 3'e böldüm 1, 3 her ikisini böldüm. 3'e böldüm 1'dir. Buradan gençler EBOB'larım 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 24'tür. Şimdi gençler yalnız ben 24'ü eğer A yerine verirsem, 48 olması için 24 çarpı 2 demem gerekir. Bakın şöyle gösterelim. Evet, bu 48'i verir ama A'nın daha küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat ediyoruz. Çünkü A B'den küçüktür dedik. O halde 24'ü bölen sayılar gençler 48'e 72'nin diğer ortak bölenleridir. Buradan hemen 24'ü çarpanlarına ayıralım. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 diyorum. Şimdi 24'ü alamadığımızı söyledik. Şimdi 12'yi almış olsaydım gençler, 12 çarpı 4 48'dir.
Ama diyorum bakın 12 yine bu A'ydı, bu da B'ydi gençler. Evet, 12 4'ten küçük değildir. Bundan dolayı 12'yi de alamam. A yerine 8 alırsam 8 çarpı 48 elde etmek için 6 ile çarparım. Yine 48'i elde ederim ama yine 8. 6'dan gençler A B'den küçük olacaktı. 8 6'dan küçük olmadığı için 8 de alamam diyorum. A yerine 6 alırsam B'ye 8 veririm. Bakın burada 48'i elde ederim. Aynı zamanda 6 8'den küçük olduğu için büyüklük şartında elde etmiş oluruz diyoruz. Demek ki gençler A'nın değeri 6 olmak zorunda. Bakın burada A'nın alabileceği değer 6'dır. Burada da 6 diyelim. 6 kere 8 48. 6 kere 12 de 72 olur. Benden en fazla alabileceği kısa kenar uzunluğu kaçtır demişti. O halde sorumuzun yanıtı 6 olur ve B seçeneği doğru yanıttır diyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.